Bugün Hacı Bektaş'tayız. Birazdan yürüyüş başlayacak. Antep Şube Başkanı ile birlikteyiz. Bugüne dair düşüncelerinizi almak isteriz. Buyurun.
Evet.
Kendinizi tanıtın.
Bugün Aleviler için, bizler için çok önemli bir gün. Bizler geleneklerimizi, göreneklerimizi, yolumuzu, erkanımızı yüzyıllardır bağlamanın tellerine bağlayıp bugüne kadar getirdik, mücadele ettik. Hep hak arama mücadelesi verdik, hep var olma mücadelesi verdik ama bugün güne geldiğimizde çok tehlikeli oyunlarla karşı karşıya geldik. AKP'nin kurmuş olduğu Turizm Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi ve Cemevi Başkanlığı'nın bizi her tarafta kuşattığını gördük. Hacı Bektaş bizim serçeşmemizi işgal ettiklerini gördük. Biz onun için burada var olduğumuzu, Aleviliğin hak olduğunu ve burada serçeşmemize sahip çıkmak için buradayız, buraya geldik. Ve bizim için hiçbir karşılığı olmayan bu Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'nın bir an önce kapatılmasını talep ediyoruz.